Lifty ve Scoop, robotlar ve Leia oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Kamyon Leo ve arkadaşları hasatla meşgul. Ne kadar bereketli bir sebze hasatı. Leo'nun kasası tamamen havuçla dolu.
Sıra sende.
Geldim. Ay. Oh.
He.
Arkadaşlar, daha fazla kasa lazım.
Havuç ister misin?
Havuçlar nereye?
Buraya mı?
Bekle.
Sebzeleri yolun ortasına boşaltamazsınız.
Bir ambar yapalım.
Ev gibi mi?
Evet, meyve, sebze ve tahıl için bir ev.
Gidelim.
Çok güzel bir fikir Leo. Ambarda sebzeleri uzun süre saklayabiliriz. Böylece onları güneş ve yağmurdan da korumuş oluruz.
Hop.
Ambarı buraya yapacağız. Bunlar da gerekli parçalar. Zemin.
<laughs>
Yapının iskeleti ahşap kirişlerden oluşuyor. Rampa. Üst kat. Üst katın kenarına çit koyalım. Raflar.
Bunlarla ne yapacağız?
Bu raflar kasalar için.
Bir sürü rafa ihtiyacımız var. Kasaları raflara koyalım. Şimdi çatıyı yapalım.
Lambalar. İçeriği aydınlatmak için. Arka duvar. Ön duvarın penceresi ve kapıları var.
Yaşasın.
Ambar hazır. Sebzeleri içeri götürebilirsiniz. Lea havuçları kasaya boşaltıyor. Şimdi sıra Leo'da.
Robotlar, diğer kasaları getirin.
Kasalar ağır değil mi?
Robot ağır olmadığını söylüyor. Eyvah! Dikkatli ol. Rampadan çıkamadınız mı?
Bunun olacağı belliydi.
Bize asansör lazım.
Gidip parçaları alalım. Siz de burayı toplayabilirsiniz.
Lea ve Leo asansörün parçalarını arayacaklar.
Hı? Hı?
Ha?
Bir şey buldun mu?
Hayır. Hı?
Ha?
Arkanıza bakın.
Ha?
İşte buradalar.
İşte buradalar.
<laughs>
Leo ve Lea asansörün tüm parçalarını ambara götürecekler. Robotlar ve Lifty daha fazla kasa getirmişler.
<laughs>
Leo asansörü çabucak yapacak. Direkler, platform, korkuluklar ve iki düğme. Yukarı aşağı. Robotların ikisi de düğmeye basmak istiyor.
Ha? <laughs> Robotlar tartışmayın. Sırayla binebilirsiniz.
Harika fikir. İlk mavi robot düğmeye basıyor. Scoop kasaları asansörden indiriyor. Aşağıya inelim. Mor robot, sıra sende.
Tekrar aşağı. Kasaları asansörle yukarıya taşımak çok daha hızlı oluyor. Gerçekten bereketli bir hasat olmuş.
<laughs>
Ambarın bu kadar büyük olması çok iyi.
<laughs> İyi iş çıkardık.
Havuç ister misin?
Haha, görünüşe göre robotların yeni bir oyuncağı var.